Arkadaşlar mesela çok iyi, çok çok iyi şeyler yapacağız. Bugün Mansion Tycoon üç oynayacağız. Bunu açıklama koyacağım. Siz de beraber siz de oynayabilirsiniz. Ee, evet. E işte. E şöyle V P. Ha, V P. Bu kaç lira? bin beş yüz. Sıfır. Ha. Para gel. Akıyor akıyor. Bunun için yetmiş beş istiyor. Aa, yetmiş beş. yetmiş beş. yetmiş beş de ya. B M W otuz bin. Ah, üç yüz T L vermiş bunu zaten. Ee, oyun dondu. yetmiş beş bu üç yüz. Kaç T L ama? altı yüz on altı. Bakmıyorum ki ben paraya. Öyle vuruyorum paraya. Şunu alayım. Operator bir. Bunun için kaç istiyor? altı yüz. Para hızlı birikiyor. Bana mı öyle geliyor ya? Para hızlı birikiyor. Evet. Bunu da aldık. Bunun için kaç istiyor? bin iki yüz. Evet. Evet, bin iki yüz oldu. Ben iki yüz aldım. Şimdi Upgrade bin beş yüz. Ay şunu çek ya. Evet, şu an bin beş yüz T L değerini aldım. Aa, bu bin, yani iki bin dört yüz elli. Bekleyelim şöyle iki bin. Dur lan şunu da alalım. Ha, direkt geldi. Hızlı. Ha, üç bin oldu. beş bin yok. beş bin nereden verdin bana? dört bin. Oyun dönüyor. Evet. bin iki yüz, iki bin T L yaptık. dokuz bin T L oldu. Hızlı para artıyor ha. Be-, bin beş yüz. Artık hiç kimse giremeyecek mi? Neyse kapat. Girme hiç kimse buraya. Hiç kimse girmeyecek, tamam mı buraya? on bir bin T L. Buna her her araba. Kapısı beş yüz, beş yüz T L. Havuz. Atlıyorum. Oh, serinledim ya. Serinledim. Serinledim şöyle. Oh. Serin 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 serin.
Bu ne? Tamam. E bu şezlong'a benzemiyor ki. Yazık günah oğlum. Sen buraya nereden girdin? Bana bak kardeşim. Abi tamam. Sen pro gamerlardansın. V P alacağım. Ben neden V P değil? Şezlong. Eh, işte şezlonglar. Şezlong, dolap. Bu da bir duvar olacak. Kapı. Al. Duvar. Bu ne? Bu request. Bir şey gelmedi. Dolandırıldım. yirmi bin birikti. Şurada tane var. Ah böyle şık gözüküyor işte. Bu ne? on beş. Ha, tamam buralar uzaktır. Bir cam. Camımızı alacağız. Cam alsana. Cam almıyor. Neyse bir şunu alayım. Ha, aferin aldım. Aa çok gerçekçi. Almıyorlar ki bu. üç bin. Her şey üç bin. Pahalı dükkan. Zenginiz. Oh zengin olmak hayali. Arkadaşlar yorumlara yazın, siz apartmanda mı, villada mı, yoksa normal bir ev mi, yoksa havuzlu ev mi, bahçeli ev mi, yoksa hepsi mi? Bunu yorumlara yazın. Asansör olacak diyor. Asansör mü? Hmm. İngilizcesi neydi onun ya? Asansör. Beni ezip, ezip geçeceksin. Beni hiç kimse öldüremez. Helikopter. Ben Almanya'ya gidiyorum. Beni bırakın. Ben bu ülkeden gidiyorum. Lanet ülke. Robux. Al. Alıyorum. Ben bölgeme yaklaşmaya mı ciddiyorsun? Gel. Eymen burayı yenemezsin. Yaklaşma diyorum. Ölmüyor.
Hmm, kırk bir bin has. Şöyle bir arabalar var. Arabayı en sona bırakalım. Neler varmış bakalım. Ford, B M W, Ferrari, Lamborghini, V P. Oğlum benim önüme gelmeyin. Sizi fena öldürürüm. Ana bizi meydan okuyorlar. Kaç. Kaç. Oha ya. Window. Nasıl bir yer ya? Herhalde üst kata gelecek diye öyle yaptı. Her şey çok pahalı. Üst kat. bin beş yüz. Tuvalet. Ben, ben nasıl tuvaletimi yapıyorum biliyor musunuz? Şşş, bakmayın. Şşş. Birazcık daha duşumu yapıyorum. Bakmayın. Bakmayın. Duşumu yapayım da öyle gideyim. Bıcı bıcı yaparım. Elimde mis gibi kokarım. Ah, duvarda direkt atlarım. Hemen de etrafa koşarım. Hmm. Duvar. Windows. Windows. Cam alma. beş yıl sonra. Geldi. Door. on bine bize bir toplantı odası gibi bir şey yapacakmış. Montajlayayım şunu. Durun ya. Biraz video izliyorum ya. Evet, beş saattir bekliyoruz. Bakalım kaç T L oldu. Kaç T L? beş saattir beklemiyorum aslında. Şu kama Ford'u alalım gelin. yirmi beş bin birikmiş. Ya ben B M W istiyorum. Atsana! Aldı. Ford. Oh yeah. B M W. Sürülüyor mu? Öyle sürmüyor. Sür bakayım araç. Ben ehliyetim yok olmayabilir ama ben istiyorum. Atmayın.
Sinir eden bir şey vardı ya. B M W gitmiyor neden? B M W bir daha. Ha şimdi geldi. Baksana. Gitmeyecek mi bu? Ben B M W istiyorum ya. Direksiyon nerede? Hep sağ taraftadır ama sol. Isınsın biraz. Al sana pislik. Al sana pislik telefon. bir milyon. Oy. Arayona bakalım. yirmi beş T L. Ya işte o kadar pahalı mı? beş bin. Kazık kazık. Gerçekten sinir oldum ya. Şu Mustang'ı da alalım, Mustang mıymış? Ford. Gidip gidip geliyor bu ya. Acaba sırasına göre almalıydım ya. B M W. Gitmiyor bu araç. Bu araç herhalde bozuk. Bu kaç T L? elli yetmiş beş bin. Neyse biz evimize devam edelim. Hay Allah. Mutfak. beş yüz ucuz. sekiz yüz Windows. Joint Waste kadar. Geç. Geç. Bin door. Bu ne? Ha. Dolapmış. Asansörün sitesi neydi ya? Yorumlara yazın ya. Şuna Windows. Yan cam. bin beş yüz ikinci kat. Impossible. Yuh. İmkansız yani. Aa, duvarda şey. Oğlum siz bunu tahta kalemle mi çizdiniz? Ne çizdiniz ya? Neyse. Git git git. Oğlum ayıp oldu ya. Şimdi adam çıktı karşımıza. Şunu kapat.
Allah Allah'ım yarabbim, bayağı değişik ya. Neyse biraz adam öldürelim. Hadi biraz yemek için avlayalım. Adam ablasını çalış. Adam ablasını al ama al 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 ama katlana. Acaba arabada mı ölme sebepleri mi var arabanın? Arabaların ölme sebepleri olduğu için olabilir mi? Bir daha dene. Ye ye. Para resetlendi. Ne? Geldi. Paraları çalıyor, ağzıma giriyor. Pisliksene. Benim bölgeme yaklaşmayacaksın. Burası benim krallığım. Oğlum bunlar betondan mı ya? Üst katta gidelim neyse. Her şey de pahalı. Bu ne? beş bin bir duvar için. Bir bu için mi yirmi beş bin verdim? Bak şunun için, bak şunu istiyor şu bu küçük anayı. Oy kazık! Ben kazık, ısı kazık suyu atlıyorum. B M W. Ben B M W. Ben şu an odamdayım. Ay yok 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 yok. Reset meset yapmıyoruz. Ne? Reset yapınca ne oluyor ki? Daha mı para geliyor? Ben yine reset yapacağım. Hey. Hızlı paranızı birikmesi için yeni bir taktik buldum arkadaşlar. Bak hileme bakın. Çok iyi izleyin beni arkadaşlar. İyi izleyin ve iyi izleyin. İyi izleyin, iyi dinleyin. Şu parayı yiyin. Parayı ben yiyorum gibi yiyin. Ondan sonra kalan parayı, iğrenç parayı yes. Ve hızlı para artacak. <laughs> Hey. Hmm. yirmi beş dakika video ha. Uzun video uzun. Bunlar seslenirse vallahi ya. Aram karşı komşular sesleniyorlar. Eymen diyen kişi sinir. Neyse. on bir bin. yirmi üç, yirmi üç bin. Oğlum yirmi üç bin. Bu ejderha burnunu çıkar. Şimdi yüzün para yavaş artıyor. Baksanıza bir. Tekte yedi yüz. Bak. Bakın. Biraz yavaş artıyor. Bakın biraz yavaş artıyor. Bakın biraz yavaş artıyor. Yemek hazır. Aa, hadi yemek hazır. Tabii geliyorum. Yemek. Yam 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 duvarı yiyeceğim. Arkadaşlar. Hadi taşıyayım biraz. Buyruk. Halı. Gerçekten bir halı üç yüz T L. Vay. Buna laf diyemem bir şey. Oha, hayır, her şey. Para para gidiyor. Bak gidiyorum. Şimdi. Kaçar kaçar para bir artıyor. Para yavaş artıyor. Uçmak uçacağım. Uçmak istiyorum. No no. O para düşünsenize yanlışlıkla bir milyon T L'niz oraya gidiyor hepsi birden. Aa, kalpler bile kızdı arkadaşlar. Yani halı. iki. Heh. Biz tersten aldık. Bu ne? Ha, burası balkon. Tekne kaldı. Tamam. Burada bir şey var ama. yirmi, kırk, kırk, kırk yedi bin T L ihtiyacımız var şunun ikisini almak için. kırk yedi bine kadar bekliyorum ben arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. yirmi beş bin oldu. Biz de var ya bir insan öldürelim. İnsan avı. Şşt, bana bak bana. Öldürüyormuş.
kırk sekiz. Bana bakın. Bu sefer bir şey yapmadım. Evim nerede? Gel bakayım gel. Kırk bir siyasi. Neyse. Gitmiyor. Ay, arkadaşlar yarım saatlik video oldu valla. Yarım saatlik video oldu. Şunu al. Alt tarafı şunu aldığı için yirmi üç bin verdim. Ben oyunu bırakacağım. Arkadaşlar videonun ikinci bölümü gelecek. Hepinize bay bay. Dun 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 dun. Neyse. Bunları hepsi tat. Arkadaşlar günün sorusu doğru. Az önce gün, günün sorusu apartmanda mı oturuyordun yoksa villa mı? Yoksa bahçeli villa mı? Yoksa havuzlu bahçeli villa mı? Yoksa havuzlu villa mı? İşte nasıl bir yerde oturduğunuzu yorumlara yazın. Hepinize bay bay. Şöyle oturalım.